Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size düdüklüde taze fasulye tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz: 1 kilo taze fasulye yıkayıp ayıkladım. 2 adet küp küp doğranmış domateslerim, 1 adet küp küp doğramış olduğum soğanlarım, 4 adet küçük küçük doğradığım sivri biberlerim, 400 gram kuşbaşı etim, çeyrek çay bardağı zeytinyağı, çeyrek çay bardağı da sıvı yağım var. Sıvı yağını tenceremize, düdüklümüze koyuyorum. Bir kaşık da salçam var arkadaşlar, unutmadan. Soğanımı da koyup kavrulmasını bekliyorum. Pembe pembe olunca biberleri atacağım. Soğanlarım pembeleşince üzerine biberlerimi ekliyorum. Hani düdüklüde olur mu demeyin arkadaşlar. Özellikle de çalışan arkadaşlar için 10 dakikada hemen düdüklüde pişip çıkacak bir tarif. Öneriyorum, inşallah yaparsınız. Soğanlarımla biberlerim şöyle kavrulup öldükten sonra içine 400 gram kuşbaşı etimi ilave ediyorum. Etler de suyunu çekene kadar piştikten sonra domatesleri ilave edeceğim. Etlerim de pişti. Üzerine domateslerimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Üzerine bir kaşık salça. Onu da ilave ettim. Onu da şöyle güzelce bir karıştırayım. En üzerine de fasulyeleri. Fasulyeleri de ilave ettikten sonra üzerine zeytinyağını. Zeytinyağını yağda kavurmayın. O zaman lezzeti güzel olmuyor. Ben böyle çiğden koyuyorum. Daha lezzetli bir tat, aroma veriyor. Tavsiye ederim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip bir bardak su koyuyorum üzerine. Tekrar şöyle karıştırıp düdüklünün kapağını kapatıyorum.
Ayarlıyorum düdüğünü de. 10 dakika pişmesi yeterlidir. Fasulye pişti arkadaşlar. Böyle gazının çıkmasını bekliyorum. Sonra kapağını açacağım. Gazını aldım. Aman dikkat. Düdüklerin gazı, havası boşalmadan açmayalım. Görmüş olduğunuz gibi fasulyem pişmiş. Servis tabağına alabilirim. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yanında pilav, yoğurt, daha ne olsun. Afiyet olsun. Videomu izlediyseniz beğenip abone olma tuşuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.